Burada Weghorst'un bir penaltı beklentisi var. Hocam şurada. Yakın plan gelsin göstereyim. Bir de diğer açısı da var. Şöyle bir karşılıklı kısmetlerinden tutmuşlar önce. Diğer açıyla gelsin. Şu. Şu.
Hocam defanslarda bu iş olur.
Sonra da bak hocam sonra da
O da tutuyor, o da tutuyor. Devam.
devam diyorsun hocam. Yani bir böyle bir forma hafif bir sünmüş ama hocam ya. Gerçi diğerininki de öyle. İkisi de şöyle bir hani bu şeyde var ya böyle o oradan çeker Kırkpınar'da öyle.
Diğeri de aldı. Tamam. Verir misin penaltı?
Olmaz hocam ya.
Devam et.
Olmaz hocam.
Devam et.
Olmaz. Devam. Ama bak şurada bir sünme, karşıda da diğer tarafta da bir sünme.
Evet. Var abi orada 3-4 tane var kontak noktası.
Evet şurada da sünüyor bak beyazının. Veya böyle başka alttan üstten bir şeyler oluyor. Evet devam. <laughs> Burada bir küçük kardeşimiz sahaya girmiş.
Tamam da, tamam da.
Jetson onu alıp gidiyor.
Nereden geliyor abi bu ya Allah aşkına ya? Nereden geliyor abi sahanın orasına? Allah aşkına arkadaşlar ya.
Evet ya. Bir de küçücük çocuk nasıl girdi, ne kadar koştu, o orta sahaya kadar falan geldi adam.
Evet. Yani nasıl geliyor abi?
İşin ilginci çocuk olunca güvenlikçiler de pek ilgilenmemiş. Almaya gelen de yok çocuğu.
Yazık.
<laughs> Jetson da demiş ben bari onu şöyle bir. Çok güzel yalnız ya.
Kenara koyayım dedi.
Hop. Bir de sarılıyor, boynuna <laughs> atlıyor yavrum ya. Yani tamam küçük bir kardeşimiz olduğu için sıkıntı yok da.
Ya büyük kardeş olursa?
Buralarda <laughs> büyük kardeş olunca sıkıntı. <laughs> Ama Jetson bak tribünlerden alkış oluyor görüyor musun?
Tabii. <laughs> Ama güvenlikçiler arkadaşlar biraz uyanık olun ya. Bakıyorum hepsi de tribüne bakıyorlar ama.
Bir şey söyleyeceğim hocam, bu hep Beşiktaş maçlarına mı denk gelecek ya?
Evet. Çoğu tribüne bakıyor ama nasıl geliyor peki ya? Onu anlayamıyorum abi. Bir türlü çözemiyorum. Devam edelim.
Bak Josephine orada. Allah Allah. Jetson alkış aldı. Peki devam.
Hatay'ın ikinci golü. Ruben Ribeiro.
Gene aynı.
Ya yine oralarda.
Aldı, geçti, verdi, verdi. O da vurdu.
Allah Allah.
Hiçbir Beşiktaşlı'dan bir tepki olayı yok rakibe. Yani bir koşma müdahale, bir basayım, vurdurmayayım. Yok öyle bir şey ya. Böyle gol yerseniz mağlup olmaya mecbursunuz. Mağlup olmayı hak ediyorsunuz. Böyle goller yerseniz.
Yani
Baksana. Birinci dakikada gol attı Beşiktaş. 90+1'de yedi. Mağlubiyet golünü. Birinci dakikada attı 30. 31. saniyede 90+1'de yedi.
çok enteresan vallahi. Şimdi Umut Meraş kalmış orada. Tayfur bir şey yapmamış. Jets
En son topu siyahlı mı oynuyor? Geri gel. Geri gel. Evet. Yavaş bakayım.
yok.
Devam et.
Beyaz Ruben Ribeiro nasıl oluyor ya?
Devam et.
Galiba aradan acaba Jetson mu dokunuyor?
Beyazım.
Siyahlı dokunuyor bak şurada arada.
Evet. Aradan. Evet. Bak.
Jetson dokunmuş. Diğeri vücudunu koymuş.
Çizginin üstü tabii korkarak da giriyor biliyor musun?
Tabii.
Ne olur ne olmaz diye. Bak.
Sol bek şurada.
Evet.
Şurada. Neden bilmiyorum.
Buyur abi defans. Buyur abi gole bak. Yedikleri gole bak.
Çok enteresan ya. Yani
Devam et.
şeyde Kaan da mesela Ribeiro gidecek daha bir şey yapayım istiyor. Orada vurması da enteresan değil mi? O da çok inanmış vurmuş yani soluyla.
Dakika 75 miydi, 80 miydi? Serdar Sarıdağ'la beraber, sen yoktun o sırada. Erman Hocam dedi ya, biz bu maçta bir gol daha yeriz mağlup oluruz dedi.
Evet.
Biraz zor dedim, bak görürsün dedi. O takımı daha iyi tanıyor demek ki benden.
Tabii.
Takımını.
Yani ama bu böyle bu şekilde bu böyle hata olur mu ya? 90+1 hocam.
Bu golleri yersen zor, işin zor arkadaş. İsmail bunları çözmen lazım ama sen şikayet ediyorsun.
Sen topçunu şikayet ediyorsun ama topçu zaten senden memnun değil.
90 artı 1. Bak N'Koudou şöyle. Tayfur öyle. Jetson biraz mücadele ediyor.
Hiç ya, geziyorlar.
Sol bek de şurada.
Piknikte geziyorlar hocam. Piknik yapıyorlar. Hatay'ın yemekleri de güzel.
Çarşıda gezemezsin böyle Beşiktaş çarşıda.
Bari bir mangal falan olsaydı orada bir kebap mebap iyi olurdu abi. Üzerine bir de künefe yerlerdi, Hatay künefesi. Zaten yediler künefeyi, ikinci golü. Tatlı tatlı olurdu ki biraz acı oldu künefe Beşiktaş'a. Öyle bir yerde yenildiler ki tam böyle şeyde yenildiler.
Vallahi
Arada bir mağlubiyet aldılar. Hiç beklemiyorlardı bunu. Bunlar Hatay'ı yeneriz, Ümraniye'yi yeneriz, Galatasaray'a öyle gideriz diyorlardı.
çok ciddi hatalar var yalnız. Yani oyun planında, durdukları yerde, savunma kurgusunda, pozisyon alışta.
Evet. Bir de ne biliyor musun? Mesela Fenerbahçe maçında Beşiktaş bayağı istekli, hırslı, yani öyle Fener gibi bir takıma şey yaptılar yani.
Orada full konsantrasyon tabii.
Demek ki maç seçiyorlar. Demek ki maçına göre oynuyorlar. Adamına göre oynuyorlar. O gözüküyor. Merak ediyorum Beşiktaş maçından Galatasaray maçında nasıl oynayacaklar?
Derbide, Galatasaray derbisi. Bakalım.
Var mı başka pozisyon?
Bakalım. Bir pozisyonumuz kaldı, onu da seyredelim. He, bu topsuz alanda. Burada bir kart gerekir mi hocam? Montero, Mertu.
Yok hocam ya. Bir de şu var. Şimdi bu oyuncu yattı yere, bayağı bir tedavi gördü yattı yere. Ne var bunda ya? Omuzuna geliyor sonra tabi ne var bunda, gayet doğal ya. Ama tabii hocam 90 artı 5, 90 artı 4 yatacak. Yatacak hocam, onu kullanacak.
Anladım hocam.
Ona bir şey diyemezsin. Bu dinlendiği zaman bütün takım dinleniyor hocam.
Bu bir dirsek değil, omzuyla şöyle yapıyor diyorsun.
Bu 1,5 dakika dinlense bütün takım dinleniyor.
Peki bu da son pozisyonumuzdu. Biz de böylece programın ve haftanın sonuna geldik. O zaman haftanın dört büyüklerin oynadığı dört karşılaşmayı şöyle bir özetleri ekrana getirelim ve takım artı futbol ekibi de hazırlansın biz bu haftanın maçlarını şöyle seyrederken efendim.
Onlar ısınıyorlar zaten. <laughs>